Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Kazakistan'da 33 yaşındaki 3 çocuk annesi Yevgenia Leontieva 24 metre yükseklikten halatlı serbest uçuş yapmak istedi. Genç kadın atladıktan sonra bağlandığı halat koptu. Feci şekilde yere düşen kadın hayatını kaybederken o anlar kameralara yansıdı. Kazakistan'da izleyenlerin kanını donduran bir kaza yaşandı. 33 yaşındaki Yevgenia Leontieva halatla serbest uçuş yapmak için bir otelin çatısına çıktı. 3 çocuk annesi kadının 24 metre yükseklikten atlamak için hazırlanırken bir yandan o anlar kamera ile kayıt altına alındı. Leontieva'nın kendisine bağlanan güvenlik halatı uygun bir şekilde bağlanmadığı için havadayken koptu. Yevgenia'dan sonra atlayacak olan kadın halatın açıldığını görünce halat açıldı diye çığlık attı. O sırada çarpmanın etkisiyle yere düşen Yevgenia daha sonra binanın yanında bulunan duvara çarparak durabildi. Yere çakılan Yevgenia kafasından ağır yaralanırken vücudunda da kırıklar oluştu. Hastaneye kaldırılan talihsiz kadın kurtarılamadı. Trajik olaydan kısa süre önce Yevgenia ve arkadaşının sosyal medya hesaplarından uçacağız diye paylaşım yaptığı da ortaya çıktı. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.